Derler diyor.
Şimdi Ahmet'im bak olay ne biliyor musun? Şimdi şu anda sohbet ettik ya, abim bilen şu anda sorgulamasını anlatırken sorguluyorum bak anlatırken. Bak dikkat. Şimdi Abdülhakim de onu sordu. Anlatırken şu anda sen de anladın. Yani o anda sorgulama düşündük ya biz. Bizden isteneni yaptık. Ama sohbet bitti değil mi? Şimdi Abdülhakim'e dedim. Ben de dahil olsam, bak ben de dahil olsam. Aa güzel bir sohbetti. Bir kendimi sorgulayayım dediğim anda yandım. Yandım bittim kül oldum. Bak dikkat edin Celil. Neden? O anda Allah rahmetini açıyor, hakikati bize gösteriyor. Biz de görenlerden değil miyiz? İşte bak o anı yaşayalım. Ondan sonra diyor ki sakın din diyanet yapma. Bunu bana da söylüyor bak. Ben anlatıyorum değil mi? Diyelim şimdi sorgulama muhabbeti gerçekten çok güzeldi. Anlatırken Rabbil Alemin pencereyi açtı. Perdeleri kaldırdı. Sorgulamadığımızı gördük değil mi? Bizden istediği buydu zaten. Bizden istedi. Sonra sorgulayın dedi. O anda bize sorgulattı. O anda biz anladık, idrak ettik zaten. Bak o anda rahmet anı çok kıymetlidir. Dikkat Ahmet'im. Şimdi dükkanı kapattık o andan sonra. Abdülhakim dedi ki abi şimdi sorgulama filan, kafası karıştı. Dedim ki ona bak şimdi sıkıntımız ne? Din diyanet yapmayacağız. Olay anını bize Abdülhakim gösterdi mi gördük. İşte bizden istediği görmemizi gördük. O anda sorgulayın dedi mi? Dedi ya. Ruhumuz hemen 2 dakikada 30 saniyesi içinde sorguladı. Durum vahim dedi. İstenileni Allah yaratmış oldu. Mürşidin güzelliği burada. Kamili mükemmel, böyle Sultan Sahake gibi bir mürşidi varsa işte insan bunlardan istifade ediyor. Öteki türlü sanlarsan, sananlardan kalırsan bu sohbetleri bulamazsın. Bu anları yaşayamazsın. Gerçek sultanın tasavvufu budur. Lezzet buradadır. Anladın? Şimdi dükkanı kapatacağız değil mi? Sohbet bitecek, çaya geçeceğiz. Diyelim. Yeni bir konu gelene kadar o şimdi abi sorgulayayım kendimi demeyeceğiz kardeşim. Demeyeceğiz. Aklımıza muhakkak gelecek. Niye? İmtihan ediliyoruz diye gelecek kardeşim. İmtihanın gereği bu değil mi? Bu gelecek. Kaçmayacağız gelmesinden. Korkmayacağız. Ama bak bunu bileceğiz. Diyeceğiz ki ben bu nasihat aldım ki ben buna cevap vermeyeceğim. Çünkü anlık olay farklı. Orada Rabbil Alemin'in tasavvuyeti var. Mürşidin ervahı var. O farklı bir an. Şimdi ben bu anda kendi nefsimin hakikatindeyim. Bana ilim diyor ki sen nefsin, nefsin de ahmak. Ben buna evet diyorum. O da utanmak lazım ya. Kendi başıma sonra bir sorgulayayım durumumu. Ha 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 geçmiş olsun. Nefsin sana emretti, sen de nefsine uydun. Bak nefsin sana emretti. Allah'ın buyurduğu nefsine tarif ederken ne diyor? Nefse emreder, nefse emredici. Nefse emreder, o da yapar. Ne yaptın sen? Nefsini emretti. Bak kalbini Allah imtihan için gönderdi. Sorgulama yapayım. Allah gönderdi, doğru. Ama sen ne yaptın?
Sen gene o sana gelen nasihatte diyor ki din diyanet yapma demişti. Değil mi? Sen ne yaptın? Din diyanet yapıyorsun. Geçmiş olsun. Cevapları kim veriyor peki? Gene nefsin. Soru nereden geldi? Kalbe gelen Rahman'ı düşünce, sorgulama. Tamam. Ama aynı düşünceyi veren Allah diyor ki imtihan etti. Allah imtihan edici ediyor. İşte ediyor. Sen ne yaptın? Nefsin sana emretti, cevaplıyorsun sorgulayarak. Ben şimdi ne yaptım şimdi? Sohbet bitti. Sorgulayayım bir kendi kendime burada oturdum düşünüyorum, sorguluyorum. Ben nasıl bir durumdayım? Gerçekten inancım bozuk mu? Bak bak. Kim yapıyor bunu? Ben. Ben kimdim? Ulan aynı bana esfelin emmare diyor Allah. Ben ona evet diyorum utanmadan da sorgumu kendim, muhasebemi kendim yapıyorum. Peki sonuç ne olabilir sence?
Sıfır çıktı.
İmtihanı kaybetti. 20 yıl geçiyor aynı kafada devamlı dönüyorsun. Bir sofi işte 20 yıldır, 15-20 yıldır bir sultanın gönlüne giremiyor. Sebep bunlar zaten. Her şeyi kendi sorguluyor, kendi muhasebe yapıyor. Sonra ona da diyorlar ki, İslam diyor ki, tarikat da diyor, tasavvuf da diyor, sen emmaresin, esfelisin dediği zaman da ona da evet diyor. Ama hiç bıkmıyor, 30 yıl geçiyor, zikri düşünüyor. Kalbim çalışıyor. Sonuç bu. Kalbinin çalıştığını iddia ediyor. Elham var bende, evet. Allah seni istiyor, ben Allah istiyor. Evet evet bu Rahmani bak hep böyle. Ulan nefis kendi üstüne sinek kondurur mu lan? Manyak mısınız? Kondurmaz ki. Süperim diyor zaten. Mutmain olduğunu zaten İslam ona söylüyor. Ne diyor? Sen Müslüman kendini sen mutmain yapmışsın diyor. Evet diyor, mutmain yaptım diyor. Hakikat çünkü ayna gibi, karpuz gibi. Allah hakikatçıyı gönderdiği zaman mürşidler rıvayla gelir. Böyle pencere açılır, net görür insan kendini, net. Mal olduğunu görür. Aldanmış olduğunu da görür ha. Ama bu aynı aptal döner kendince o sohbeti bir de tefekkür etmeye kalkar kendince. Geçmiş olsun. Bütün İncil'ler ne oldu? Bozuldu. Yağmur yağdı üstüne. Oğlum en büyük düşmanımız nefsimiz lan. Burada gelinen rahmet anında göreceğiz, lezzeti alacağız, anı yakalayacağız. Devamlı anın içinde olan da burada alan bir adam var. O da bu garip. Gerisi bir gün sensin, bir gün öteki geliyor, bir gün öteki geliyor. Karma karışık. Sizin de hakikatiniz bu, alamazsınız. Devamlı sohbeti takip edemezsiniz. Rahmetin içine giremezsiniz. Sizin de kader bu. Ne yapacaksın? Bir şey yapmayacaksın. Ne yapacaksın? Kendinden savaşacaksın. Yani emredici nefsin emrine düşmeyin ya. Düşme ya. Din diyanet yapmayın ha. Tefekkür diye sizi kazıklarlar.
Oğlum saftiliksiniz, insanoğlu değil misiniz? Hamsınız, cahillik var. Kalp çalışmıyor bak, cahillik. Ahmaklık var. Evet evet diyorsunuz değil mi şu anda? Aynı siz din diyanette çözümleme yapıyorsunuz. Ne kalbine geldi illa onu cevaplayacaksın. Bakar mısın ya, şaka gibi. Allah muhafaza etsin. Esarette daim kalmak yok. Anda yaşadın yaşadın, yaşamadın kaybol gitsin ya. Sonradan gelip de çözme.